Ben İsmail Özcan, Erkam Yayınları'na hazırladığım kitaplardan bir tanesi Din Büyük Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ve Din Büyüklerinden Özlü Sözler adlı kitaptır. Bu kitap bugüne kadar İslami camiada din büyüklerinin sözleriyle ilgili olarak hazırlanan kitapların içinde konularına ayrılmış, konulandırılmış tek kitaptır. Benim bilebildiğim kadarıyla. Hep alt alta sadece sözler verilmiştir. Bu anlamda kitaplar yapılmıştır. Fakat benim kitabım mümkün olduğu kadar çok konuda o konuda verilmiş sözleri içermesini istenmiştir ve buna da ulaşıldığını düşünüyorum. Görüldüğü zaman, incelendiği zaman bu kanaate okuyucular da varacaktır. Ben sizlere iyi okumalar diliyorum.